Merhaba arkadaşlar, bugün Akbük'teyiz. Akbük'te denize üç yüz metre mesafedeyiz. Aynı zamanda üç yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam bağımsız, tam müstakil lüks bir villa tanıtacağım değerli arkadaşlar. Tabi özel yüzme havuzlu, müstakil otoparklı. Sinan kardeşimin eline sağlık. Dış cephesini gösterdi sizlere. Şimdi Sinan'la beraber etraflıca dolaşacağız değerli dostlar. Gerçekten güzel bir ev. Denize üç yüz metre mesafedeyiz. Yani halk plajına üç yüz metre mesafedeyiz. Ön tarafta bir balkon alanımız var. Balkon alanının altında bir kiler alanımız gördüğünüz üzere etraflıca dolaşacağız. Yerden yüksek yapılmış, bohçalama sistemi yapılmış. Bahçe duvarları komple taş duvarlar, üzerine çim çitlerle izole edilmiş. Dış cephesi de gördüğünüz üzere montalama e, şeklinde yapılmış. Akıllı ev sistemleriyle donatılmış değerli arkadaşlar. Eksikleri var. Kat mülkiyeti yapıldı, iskanı alındı. Tabi temizliği kalmış. Ufak tefek rutuşları var. Onun dışında hiçbir e, eksiği yok. Yani on iş gün içerisinde size anahtar teslimi olarak verilebilecek. Aynı zamanda binanın dört cephesinde, yani villanın dört cephesinde de kamera güvenlik sistemlerinin altyapısı yapılmış. Havuz alanın başına geldiğimizde gördüğünüz gibi dört metreye dört metreye yedi metre bir yüzme havuzumuz var. Denge depolu ve motor dairesi mevcut. Havuz kobramız orada. Merdiven alanımız burada. Tam müstakil bir ev. Aslında denizin, deniz manzarası da çok güzel. Çift teraslı değerli arkadaşlar. Yani evimiz çift teraslı. Yukarıya doğru çıktığımızda daha güzel olduğunu sizler de bana hak vereceksiniz değerli arkadaşlar. Geldik yan taraftaki bahçeye, tekrar otopark alanına. Çelik kapının girişinde gördüğünüz gibi Bordex'ten e, pergolesi yapılmış. Çelik kapıdan içeri girmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Çelik kapımızı açtığımızda gördüğünüz gibi geniş bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Akıllı ev sistemlerimiz burada. Tabi uygulamayı, uygulamayı telefonunuza yüklediğinizde e, dünyanın neresinde olursanız olun e, evin güvenliğini e, sağlayabilirsiniz. Çelik kapımızı kapatacağız değerli dostlar. Tabi burada vestiyer alanı yerimizde mevcut. Onlar ufak tefek şeyler gelecek. Ayrı mutfak demiştim. Mutfağa şu şekilde giriyoruz. Bir ve iki tane sürgülü kapımız var. Aynı zamanda buradan da balkona çıkış alanımız var. Tabi e, böyle ankestre seti hediye değerli arkadaşlar. Fırın, aspiratör, e, set üstü ocağımız hediye, daha yerine yerleştirilmedi. Mutfak dolabına baktığımızda altı antresit girdi.
Tabi e, tezgahın bankosu komple çimston, üstü de akrilik malzemeden beyaz renkte yapılmış. Buzdolabı yeri, fırın değerli arkadaşlar. Tabi set üstü ocak, dablumbaz. Burada e, alın kısımlar yine çimstondan dizayn edilmiş. Mutfaktan da balkona çıkışımız söz konusu. Klima tesisatları duvarın içerisinde, televizyon sistemleri kurulmuş. E, kalorifer tesisatları tamamen döşenmiş. Denize üç yüz metre, üç yüz metrekare arsa üzerinde akıllı ev sistemlerine yapılmış lüks bir villa tanıtıyoruz. Değerli arkadaşlar, fiyatını da hemen söyleyeyim. Bu güzel evimizin fiyatı dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirası, ciddi bir pazarlık söz konusu. Tekrar geldiğimizde salona geçmeden önce koridor kısmında şöyle bir tuvalet alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Çok da güzel düşünmüş. Çift açımlı vasıtası pencerede konmuş. Tabi salon kısmına geçeceğiz şimdi. Ee, zeminleri doksana doksan mermer görünümlü porselen seramik döşemiş gördüğünüz üzere. Salonumuzda üç tane sürgülü kapı verilmiş. Bir tanesi havuza, iki tanesi de bahçeye. Televizyon ünitesi karşıya. Tabi klima tesisatları duvarın içerisinde beyaz led ışıklar düşünülmüş. Gerçekten güzel bir ev değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'teyiz. Denize üç yüz metre mesafedeyiz. Bahçeyi, havuzu her tarafı tanıttıktan sonra, salon mutfağımızı tanıttıktan sonra şimdi birinci kata çıkacağız. Birinci kata doğru çıktığımızda Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Antresit renginde korkuluklarımız var. Beyaz e, sensörlü led e, lambalarımız mevcut. Merdiven kovanı aydınlatmak için pencere, iki tane aplik lamba. Yukarıya doğru çıktığımızda değerli arkadaşlar güzel bir koridor alanımız var. Hemen ne yapıyoruz? İlk yatak odasına giriş yapıyoruz. <clears throat> Evet, ilk yatak odasına giriş yaptığımızda gördüğünüz üzere doksana doksan porselen seramikler mevcut. Fransız balkonumuz söz konusu. Ön tarafta güzel bir balkon alanımız var. Gene led ışıklarımız mevcut. Ee, doğayla iç içe deniz manzaralı güzel bir evden bahsediyoruz. Birinci odamız bu şekilde. Genel banyoya geçiyoruz. Genel banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş bir banyoya sahip. E, kulaç açtığımda rahat manevra edebileceğim bir alan. Şeffaf temper camla duşakabin, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtası pencere. Burada da çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar mevcut değerli arkadaşlar. Dolaplarda antresit renk kullanılmış. Birinci katta üç tane yatak odamız var. Hemen e, ikinci yatak odasına geçiyoruz. Ciddi anlamda ışık aydınlatma için e, şey yapmış, yani e, emek harcamış. Duvarı komple boydan boya sürgülü kapı kaliteli malzemeden yapılmış. Burada da keza aynı şekilde Fransız balkon tarzında düşünülmüş. Burada da balkona çıkışımız söz konusu. En güzel şey klima tesisatları duvarın içerisinde, kalorifer tesisatının döşenmesi. Buradan da denizi net bir şekilde görmemiz. Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Miraç Emlak olarak çalışmaya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odasına geldik. Üçüncü yatak odamızda fevkalade ideal.
Camiye, cemevine yürüme mesafesi, çarşı, pazar, alışverişlere yürüme mesafesi. Evden çıktığınızda on dakika, bir iki dakika toplu taşıma araçlarına hemen ulaşabileceğiniz bir noktada değerli arkadaşlar. Gayet e, güzel bir yer. Emsal arsalar burada dört buçuk beş milyon T L civarında değerli arkadaşlar. Fiyatı makul. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız hep beraber. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra klasik bir şekilde devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Üst kata doğru çıktığımızda e, ufak bir hol, holdan sonra hemen e, dördüncü yatak odasına geçiyoruz. Çift teras demiştim değerli arkadaşlar. Burada iki terasa çıkışımız söz konusu. Aynı zamanda bu odamızda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Hemen şöyle Sinan kardeşim ebeveyn banyoyu da göstersin. Tabi birinci ve ikinci terası da size göstereceğiz. Sinan şöyle e, banyoyu gösterdikten sonra duşakabinin içerisinde nişler yapılmış. Ledli ayna, e, antresit renginde Hilton dolaplar vesaire gayet güzel. Şimdi birinci terasımız doğayla, doğa manzara değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, ana yol hemen önümüzde yirmi metre ileride geçiyor. Tabi pergolesini Bordex'ten yapmış. İstenilirse burayı da cam balkonla kapatıp yaşam alanı yapabilirsiniz. Burayı veya diğer terası tabi Akbük manzarasına sahip. E, güzel çam ağaçları ve şehir görüntüsü mevcut. Tabi buradan çıkıp e, videomuzu ikinci terasta bağlayacağız değerli arkadaşlar. E, bir odamızın ebeveyn banyolu olması çok güzel. Esas e, manzara görmüş olduğunuz gibi buradaki terasta değerli arkadaşlar. Genişçe bir terasa sahibiz. doksana doksan porselen seramiklerimiz var. Bordex'ten pergolemiz hazır. Katlanır camla yapıldığında burayı salon, yatak odası nasıl isterseniz o şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen Sinan kardeşim deniz manzarası hem burada hem karşıda panoramik deniz manzarası var. Tabii e, kişiden kişiye değişiyor. Hemen şöyle göstereyim değerli arkadaşlar. Karşıda cami. Yani camiye yürüme mesafesinde bazı müşterilerimiz bunu özellikle istiyor. Mesela bazı müşterilerimiz de cemevine yakın olmak istiyor. Karşı tarafta da hemen cemevi. Alışverişler, oteller, e, toplu taşıma her yere yakın konumda bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Aydın, Didim, Akbük mahallesindeyiz bugün. Denize üç yüz metre mesafedeyiz. Arsamız üç yüz metrekare. Yani üç yüz metrekare arsa içerisinde inşa etmiş dört oda, bir salon, ayrı mutfak, akıllı ev sistemlerinden yapılmış, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı lüks bir villa tanıttık. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirası ciddi bir pazarlığa sahip. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.